Herkese merhaba. Buzdağı'nın 4. bölümüyle karşınızdayız. Geçtiğimiz bölüm futbol tarihinin efsanevi ismi Maradona'yı ve kaotik hayatını psikolojik yönleriyle ele almıştık. Bugün de bizim için aslında çok özel bir bölüm olacak. Çünkü Nadal'ı konuşuyor olacağız. Toprağın kralı, toplamda 20 tane Grand Slam şampiyonluğu olan ve mental olarak çok dayanıklı olduğunu düşündüğümüz Nadal'la birlikteyiz. Merhaba.
Birlikteyiz derken bana dönmen de enteresan oldu.
<laughs> Hoş geldin Nikocuğum.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
İyi. Senden ne var ne yok?
Ne olsun? Yeni yıl yaklaştı ama en heyecanlandığım programı çekmeye geldik yine.
Aynen. Yeni yıl öncesi son bölümümüzü çekiyoruz.
Bu arada bugün formatımıza, konuğumuza uygun bir konseptteyiz.
Evet.
Arkada tenis severlerin çok hatırlamayacağı dönemin ilginç raketleri de var bu arada.
Kesinlikle.
Nadal'ı konuşacağız.
Hı hı.
Bahsettim. Büyük bir şampiyon gerçekten. Ve mental dayanıklılığı en üst düzeyde oyunculardan biri. Tenis özellikle söz konusu olduğunda yani çok fazla karar verilen, çok fazla maç içinde ufak anların birbirine eklenmesi sonucu oluşan bir spor olduğunda bir kötü vuruşu hemen unutmanız gereken, böyle hakikaten çok farklı bir zihinsel seviyede olmanız gereken bir sporda zirveye kadar çıkmış, tarihin en büyüklerinden biri olmuş bir ismi konuşacağız. Çok heyecanlıyım ben de. Senden dinlemeyi de heyecanla bekliyorum açıkçası.
Hı hı.
Hep mental yönüne çok vurgu yapılıyor Nadal'ın. Oradan başlayalım istersen.
Aynen anlaştık.
Bu evet doğuştan gelen bazı yetenekler, özellikler de var elbet ama bunun üzerine çok fazla katlar çıktı. Çok sağlam bir temel inşa ettiğini, çok yüksek bir bina da inşa ettiğini biliyoruz kupaları üst üste koyduğumuzda. Bunu nasıl başarıyor Rafael Nadal? En kritik puanda üst üste 3 çok kötü vuruştan sonra mucizevi bir 4. vuruşu yaptığını çok gördük. Nasıl beceriyor bunları? Nasıl hayatta kalmayı başarıyor kortta?
Hı hı. Ya evet, zaten Nadal en çok hatta duvar kavramıyla biliriz ya onu, böyle toprak kortta hem oyun tarzı açısından hem de mental olarak gerçekten çok dayanıklı ve duvar gibi biri. Mental olarak birçok stratejiyi kullanıyor aslında Nadal. Hatta otobiyografisinde de bahsediyor. Özellikle mesela zihinde canlandırma çalışmalarını çok fazla yaptığını duyuyoruz. Bunu da videoları üzerinden yapıyor. İşte hep kendini, maçlarını hem yenildiği hem de kazandığı birçok videoyu izliyor bu arada, maçını izliyor ve üzerinden hem dersler çıkartıyor hem de çok iyi yaptığı şeyleri tekrar zihninde canlandırıyor ki bu bizim spor psikolojisinde çok kullandığımız stratejilerden biri. İşte onun dışında mesela içsel konuşmaları çok kullanıyor. Ya gerektiği noktada işte çok kritik anlarda Kendine minik böyle yönlendirici kelimeler kullanıyor işte. Risk alma, sakin ol ya da yüksek oyna gibi birçok böyle içsel konuşma tekniklerini kullandığını görüyoruz. Bunun dışında daha detaylı konuşuruz ama rutinleri zaten oldukça meşhur. Hatta orada böyle bir ikilemler var. Acaba rutin mi, batıl inanç mı, işte OKB mi gibi taraflarımız var. Konuşuruz detaylı ama rutin de bizim çok spor psikolojisinde çalıştığımız bir şey. Çünkü çok kontrol hissi veren bir şey. Nadal'da da bunu yoğunluklu olarak görüyoruz. Şimdi en önemli bu arada şeye girmek lazım bence. Yani mental olarak birçok becerisi var çünkü ve en başlıca becerilerin arasında senin başta da söylediğin gibi aslında Nadal'ın en güçlü yanlarından biri anda kalmak ki teniste bizim oldukça önem verdiğimiz şeylerden biri. Çünkü mesela ben şöyle açıklıyorum. Hayat gibi tenisin içinde de maçın içinde de bir zaman çizelgesi var. Eğer geçmiş hatalarına takılırsan geçmişe takılı kalmış oluyorsun. Eğer işte maçın sonucu ne olacak diye düşünürsen geleceğe odaklanmış oluyorsun. Ama Nadal şunu yapıyor. Hep de hepimizin dediği bu puana odaklanma meselesini çok kolay yapıyor. Ama bir de şöyle bir detay var. Sadece kortun içinde de şu an odaklı olduğunu görmüyoruz. Yani kortun dışında da Nadal böyle. En çok röportajlarında bunu görebiliriz. Yani mesela işte şeyi soruyorlar. ATP finallerine katılacak mısın bu sene diyorlar. Nadal şunu söylüyor. Yani daha onu düşünmedim. Ona bakmama daha var. Şu anda önümdeki maça bakıyorum ve önümdeki maç benim için çok önemli. Yani o tutarlılık hem kort içindeki hem kort dışındaki şu anda olma becerisi çok yüksek. Ya da onun dışında mesela duygu kontrolü. Zaten hepimiz onu böyle poker face olarak görüyoruz ya, hiçbir ifade yok.
Çok da iyi poker oynar bu arada.
Öyle mi? Onu bilmiyordum.
Tabii. Büyük şampiyonlara katılıyor.
Aa,
Yüksek ücretlerle katılan Las Vegas'ta vesaire. Fena da bir oyuncu olmadığı söyleniyor. Buraya da yansıtmış demek ki.
aa süper. Hiç bilmiyordum onu. Yani kesinlikle vücut dili zaten işte surat ifadesini inanılmaz iyi kullanan ve silah olarak kullanan bir sporcu. Ve duygularını da kontrol ettiğini çok net görüyoruz. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Nadal'a hep şey soruyorlar işte hiç mi kaygılanmıyorsun, hiç mi şüphe duymuyorsun? Yani böyle bir şeyin zaten mümkün olmadığını söylüyor ve tenisin içinde kaygının bir noktaya kadar işlevsel olduğunu farkında. Eğer pozitif bir tutumla kaygı birazcık dengeli olursa bu onun hem alçak gönüllü olmasını sağlıyor hem daha çok çalışmasını sağlıyor. Ve Nadal şu noktada, evet tenisin bir parçası kaygı. Ben bu kaygıyı kabul edip bunun için ne yapmam gerekiyor? Bu tarafa odaklanıyorum diyor. Yani ikinci en önemli özelliklerinden biri bu. Bence üçüncü olarak hepimizin sayması gereken şeylerden biri süreç odaklı oluşu. Hep seninle konuşuyoruz, sen de artık aşinasın bunlara ama hem süreç odaklı hem kontrol edebildiklerine inanılmaz odaklanıyor. Çünkü işte en son mesela Roland Garros'ta Djokovic'e işte 6-0 ilk seti aldıktan sonra bayağı kötü şeyler yaptı.
Kötü şeyler yaptı.
Sonra röportajda şeyi soruyorlar, hani çok kolay geçti maç, hani ilk set özellikle diyorlar. Sonra Nadal şey diyor, yani benim için 6-0, 6-4 bitmesinin bir önemi yok. Ben sonunda şuna bakıyorum diyor. Ben doğru mu yapmışım bir şeyleri, yolunda gitmiş mi? Yani bu da şunu çok gösteriyor. Hani o skorlarda takılı kalmak, sonuçta takılı kalmak yerine Nadal'ın en büyük meselesi süreçte ne yaptığı ve zaten en çok maksimum çaba sarf ettiğini de görüyoruz.
Ya aslında bu soru Roland Garros dediğine çok iyi bir örnek oldu. Çok farklı şartlar altında oynandı.
Hı hı.
Mayıs-Haziran'da oynanmadı bir kere. Zaman çizelgesi çok farklıydı.
Evet.
Kort genelde yağmurlu bir hava yüzünden üstünün çok kapandığını gördük. Yani Nadal'ın istediği şeyin, ortamın tam tersi bir zıttı bir ortam vardı. Kort biraz daha ağırdı. Hava biraz daha soğuktu. Sıcak havaları sever. Topun daha az yükseldiği toplar çok ağırdı.
Hatta toplar Babolot'tan Wilson'a geçti bildiğim kadarıyla.
Zemin şeydi. Aynen, toplarda hem öyle bir değişiklik oldu hem hava şartlarından dolayı normalden daha fazla ağırdı.
Evet.
Bu da topların çok daha az yükselmesine sebebiyet oldu. Aslında çok Nadal'ın istemediği şartlar vardı. Buna rağmen çok kısa sürede bunlara da adapte olmayı başardı. Bu da aslında mental yoğunluğunun nasıl şartlara da hemen hızlıca adapte olabildiğinin kanıtı.
Hı hı.
Tam bir aslında tenis evriminin canlı örneği. Sürekli hayatta kalmayı başaran inanılmaz bir varlık.
Gerçekten öyle. Hı hı.
Sen aslında şunu merak ediyorum. Nadal kaygılı ve içine kapanık biri. Biraz bunu şeye bağlar.
Hı hı.
Biyografisinde, Türkçe biyografisini bu arada tavsiye edelim. Genelde Türkiye'de spor kitaplarının çevirileri bazen sıkıntılı olabiliyor ama bu okunabilir düzeyde bir çeviri olmuş.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Tavsiye ederim. Çok ilginç bir kitap. 2008 Wimbledon finali ekseninde kariyerini anlatıyor. Tarihin en büyük tenis maçı, erkekler tenis maçı olarak bilinir. Roger Federer ve Rafael Nadal arasındaki maç. Orada da Mallorcalı olmalarından dolayı, Mallorca İspanya'nın ucunda sürekli tarih boyu işgallere, farklı ülkelerden toplulukların saldırılarına maruz kalmış.
Hı hı.
Ama buna rağmen hep bir arada kalmayı başarmış. Çok içine kapanık, çok sıkı, çok kenetlenmiş ve çok dışa dönük olmayan bir halk.
Hı hı.
Bunun biraz Nadal'a da sirayet ettiğini kendi söylüyor. Mesela Carlos Moya, ben 16 yaş şu anki antrenörü Carlos Moya, o zaman İspanya'da ilk onda çok popüler bir tenisçiydi.
Aynen.
16 yaşında Nadal'la ilk tanışmasını anlatıyor. Bir maç antrenman yaptım diyor. Beni ezdi geçti kortta ve çok uzun süre antrenmanlardaki o performanslarını maçlara yansıtmayı başaramadı. Burada bu devrimi nasıl gerçekleştirdi? Görece içine kapanık bir oyuncuyken dünya tarihinin en büyük tenisçilerinden biri olmayı nasıl, o kırılmayı nasıl yaşıyor olabilir sence?
Ya şöyle, bence mesela en önemli faktörlerden biri ailesi. Yani ailesinin inanılmaz bir etkisi olduğunu düşünüyorum Nadal'da ki zaten otobiyografisinde kendi de hani tek tek herkesin nasıl bir katkısı olduğunu söylüyor. Çünkü teniste şöyle bir şey var, her spor için geçerli evet ama yani tenis bireysel bir spor olduğu için ailelerin etkisini inanılmaz fazla görüyoruz.
Yani şunu çok kısa araya gireyim. Anne babasının boşanma durumu olduğunda performansının nasıl düştüğünü hatırlar seyirciler.
Aynen, kesinlikle. Yani o bile çok etkiliydi gerçekten. Ama başa döndüğümüzde şimdi şöyle bir babası var ki anlatırken şunu söylüyor. Babam beni star olduğum için, star olmam için izlemiyordu. Babam benim mutlu olduğumu görmek ve mutluluğum için izliyordu. Bu çok değerli. Çünkü yani tenisçilerde şimdi günümüzdeki ebeveynlere baktığımızda ki ben de çok aşinayım. Ebeveynler işte evde sadece tenis konuşuyorlar, bir sürü beklentileri var çocuklardan. Çocukların değerlerini yaptıkları işe, performansa göre biçmeye başlıyorlar.
Ki her alanda böyle, sadece spor alanında değil.
Aynen öyle. Yani bir noktada çocuklar kendi değerlerini de oluşturamıyorlar. Ama Nadal'ın ailesine baktığımızda annesi de ayrıca çok destekleyici ve hatta Nadal şeyi söylüyor. Gerektiğinde sessiz kalınması gerektiğinde sessiz kalırdı benimle. Ve benimle yani dururdu sadece diyor. Bir şey söylemesine bile gerek kalmazdı diyor. En önemli faktörlerden biri tabii amcası zaten.
Hani futbolcu ve Barcelona'da oynamış ve çok ünlü. Yani amcası şan şöhret para olarak aslında aileyi hazırlamış durumda oldu ve aile hazır bir şekilde hani Nadal'ın sürecini nasıl yöneteceğini birazcık daha iyi bildi. Ve Nadal şunu da söylüyor, yani ailesi sayesinde bütün yaptıklarının kendiyle ilgili değil aslında tenisiyle ilgili olduğunu. Yani orada hani seninle önceden Jordan'da da konuşmuştuk ya, hani kendi değerini yaptığı işten değil, Nadal tamamen kendi kişilik özellikleriyle oluşturabilen biri. Ve bu dışarıki hayatın önemiyle kortun içindeki hayatın önemini çok güzel birleştiriyor. Mesela bu dengeyi de çok güzel kuran bir sporcu. İşte otobiyografisinde şeyden bahsediyor. Evet, birçok şeyi yapamadım, fedakarlık etmek durumunda kaldım belki. Ama özel hayattaki ihtiyaçlarımı da karşıladım. Yani gerektiğinde arkadaşlarımla partiye de gittim, gerektiğinde geç de uyudum, gerektiğinde futbolumu da oynadım. Çünkü futbol onun için çocukluk aşkı. Ya hepsini yaptım ama meselesi şu her zaman denge. Yani bu dengeyi kurması aslında bence Nadal'ın ve aynı zamanda tabii ki istikrar aslında Nadal'ın bu başarısının ardındaki en önemli faktörlerden biri.
Evet, Nadal'ın ailesiyle olan bağı hakkında güzel bilgiler verdin. Küçük bir anekdot anlatayım. Nadal'ın sence en sevdiği turnuva hangisidir?
Yani Roland Garros'tur diye düşünüyoruz ama Wimbledon.
Değilmiş. <laughs> Aynen, Wimbledon'ı çok seviyor.
<chuckles> Aynen.
Çünkü genelde bütün büyük Grand Slam'lerde otelde kalma zorunluluğu var ama Wimbledon'a gittiklerinde ailece kortlara yakın mesafede bir villa tipi bir ev kiralıyorlar. Bütün alışverişleri Nadal yapıyor bisikletiyle gidip. Bütün yemekleri o yapıyor ve ortam olarak bulunmaktan en mutlu olduğu, en huzurlu olduğu yerin Wimbledon olduğunu söylüyor. Bu da senin söylediklerinle örtüşüyor. Ailesinin kariyerinin başarılı olması ne kadar önemli olduğunun. Bu ailenin tabii çok ilginç bir figürü var.
Evet.
Toni Nadal, Rafael Nadal'ın Rafael Nadal olmasında en büyük emeği geçenlerden biri. Ve şöyle ki yanılmıyorsam 13-14 yaşında bir uluslararası turnuva ki Nadal'ın kariyerindeki ilk uluslararası şampiyonluğu kazanıyor. O gece ailesi Nadal'a bir kutlama yemeği yapmak istiyor ve bunu gören Toni Nadal deliye dönüyor. Yemeği iptal ediyor. Onu da sabah 6'da antrenman var deyip sabah 10'da akşam 10'da yatmaya gönderiyor.
Hı hı.
Böyle bir aslında alfa bir karakter.
Evet.
Ama o dönem ektiği tohumlar inanılmaz biçimde filiz verdi. Tarihin en büyük tenisçilerinden birini yaratım sürecinde bence çok büyük bir pay sahibi. Biraz Toni ile olan ilişkisinden bize bahsedersen, artılarıyla ve eksileriyle.
Hı hı. Ya dediğin gibi Toni bence olmazsa olmazı Nadal'ın ki 27 seneye yaklaşık birlikte aslında sürdürüyorlar bu antrenörlük ilişkisini. Ki baktığımızda hani birçok evet böyle teniste özellikle işte oyuncuların babalarının antrenörlüğünü yaptığını ama sonunda skandallarla ve yani çok kötü ilişkilerin kötüye giden yolla ayrıldığını görüyoruz. Ama onların çok istikrarlı ve gerçekten de çok iyi bir ilişkisi olmuş. Tabii dediğin gibi Toni aslında çok böyle sıkı ve disiplinli bir antrenör. Orası kesin. Ve çok gerçekçi bir antrenör. Mesela şeyi söylüyor işte otobiyografisinde de 2008'de Wimbledon'da Federer'le oynayacaklar. Geçtiğimiz 2007 senesinde kaybediyor. Çok da üzüldüğü bir maç oluyor.
Şeyi soruyor Nadal Tony'ye, yani sence şansım ne?
Evet, duşun altında ağladım saatlerce diyor.
Evet, o maç. Sonra 2008 yılı için şeyi soruyor, yani sence şansım ne, hani nasıl olur? Çok net bir şekilde Tony şey diyor, yani Federer senden daha iyi şu anda. Gerçekliğinde bulunuyor ama şöyle bir detay var. Evet, çok gerçekçi ama sonrasında da çok destekleyici. Yani çok iyi olabilir ama sen de mental kuvvetinle ve gücünle maçı kazanabilirsin ve hani her zaman şansımız var noktasını Nadal'a hissettirdiği için bence Nadal da gerçekçi bir tablo çizebilen ve o yüzden de kendini ondan motive edebilen bir sporcu. Bunun dışında şey çok meşhurdur. Tenisçiler hep raket çok güzel kırar. Sinirlendiklerinde en rahat yaptıkları şeylerden biridir. Nasılsa sponsorları var, bir sürü raket geliyor, hiç de umursamazlar. Ama Nadal'ın böyle bir şeyini görmedik ve görmüyoruz da.
Malzeme kullanımında da çok şeydir. Yani bunu Tony Nadal'ın ona aşıladığı bir şey bu.
Hassas.
Hani bunu bulamayan, ulaşamayanlar var.
Evet.
Ayakkabı, raket, tüm malzemelerin kullanımı konusunda böyle sürekli değiştireyim, yenilerini giyeyim yok.
Hı hı.
Hakikaten yıpranana kadar, giyilmez duruma gelene kadar Nadal'ın ona bu konuda, Tony Nadal'ın telkinlerde bulunduğunu biliyoruz yine biyografisinden.
Hı hı. Evet ve yani bu mesela çok değerli çünkü şey söylüyor Nadal, yani hem diyor Tony sayesinde, çünkü belli kurallarımız vardı. İşte raketi kırmak demek kendini kontrol edemiyorsun demek ve saygı çerçevelerini aşıyorsun demek. Ailesi de bu arada kesinlikle hani çok saygı çerçevesinde büyüdüğü için ailesi de bunu ona katmış ve iki taraf sayesinde de Nadal şu anda duygusunu kontrolü çok daha rahat edebilen ve raketi de kırmayan biri. Şimdi Tony'nin en büyük özelliklerinden biri bence şu bu arada. Teniste gene hepimizin, yani ben eskiden oynarken de benim de çok kullandığım bir şey. Rüzgar varsa işte top gitmiyor. Güneş varsa servis atarken top gözüme geliyor. Ya da işte top çok kötü sekiyor, zemin çok kötü gibi inanılmaz güzel bahaneler uydurabiliriz. Ama ya küçükken tabii ki Nadal da uyduruyormuş bu arada. Yani çok normal. Hani bir yanda Nadal hepsine tamam deyip böyle hemen baş edebilen tabii ki bir sporcu değildi. Ama şöyle bir avantajımız var. Yani Tony Nadal sayesinde Nadal bu tarz şeyleri yavaş yavaş yönetmeye başladı. Çünkü ne yaptı Tony? Devamlı ona saçma sapan zeminlerde tenis oynattı. Çok kötü toplarla tenis oynattı. En güneşli yere ona geçirdi. Saatlerce orada topa vurdurttu. Ve bu tarz aslında baş yani çok kontrolünde olmayan durumlarla yavaş yavaş baş edebildiğini gördükçe özgüveni de inşa etmeye başladı. Bu çok değerli. Yani antrenörlerin bunu yapması zaten sporcuları geleceğe hazırlıyor. Ki biraz önce şeyi konuştuk ya, 2020 Roland Garros çok da Nadal'ın istediği koşullar değildi. Topun değişimi özellikle, yani çok ağır, daha önde oynaması gerekiyor gibi, çok soğuk gibi gibi birçok faktör var.
Ekim ayında oynanıyor.
Mesela Nadal şeyi söyledi, yani evet, bu topların doğru olmadığını düşünüyorum ve benim için iyi değil. Ama şunu söyleyebildi. Ama ben bunu bilerek geldim ve bununla baş edeceğim ve elimden geleni yapacağım. Yani buraya gelmek o kadar da kolay değil. Ve antrenörünün bu tarz onu zor durumlara bırakarak yaptığı şeyler aslında Nadal'ı bugün hazırladı. O yüzden bence çok değerli ve önemli bir ilişkileri var.
Nadal'ı Çok yakından tanımayanların bile bildiği bir şey. Onun ritüellerine olan bağımlılığı, gerek sürekli su şişelerini aynı hizada bırakıyor olması, gerek korta çıkış sırasında sürekli aynı sırayı gözetmeye çalışıyor olması, gerek servis ritüelinde yaptığı işte saçını toplama ve şortunu çekiştirme ritüeli diyelim ona ki bazen gerçekten karşısındaki rakiplerin kort üzerinde özellikle Robin Söderling'in 2006 veya 7 Wimbledon'da Rafael Nadal'la bu hususta dalga geçmeye çalıştığını görmüştük.
Burnuna dokunma falan. Aynen.
Talihsiz görüntülerdi gerçekten. Bize neyi anlatıyor olabilir? Bu ritüellere bağımlılık, OKB olabileceğini söyleyenler var. Bilmiyorum öyle bir, o konuda kesin bir teşhis var mı? Ama merak ediyor izleyenler Nadal neden bu kadar bu ritüellerine bağlı?
Ya şimdi OKB mi sorusuna kesinlikle bir cevap veremeyiz. Çünkü bildiğim kadarıyla zaten Nadal'ın herhangi bir spor psikoloğu ya da bir klinik psikologla çalışmadığını biliyorum. O yüzden hani çalışmadığı için de bunun zaten tanısını koyabilecek herhangi biri yok. O yüzden hani OKB konusunda hani o konuda net bir bilgi verebilirim. Onu söyleyemeyiz. Ancak psikoloğu böyle bir şey olabilirse söyleyebilir. Şimdi şu açıdan bakalım. Teniste şu çok kullanılıyor. Bir rutinler, bir de batıl inançlar. İkisi birbirinden birazcık farklı. Rutin dediğimiz şey belli bir aslında görev için ard arda yapılan davranışlar bütünü demek oluyor. Bir şeye hazırlanmak için, zihnimizi hazırlamak için yaptığımız. Batıl inanç da biraz irrasyonel düşünceler. Yani genelde geçmişte örnek veriyorum bir çorabı giyip o çorap sayesinde maçı kazandığını, çok iyi oynadığını düşünüyorsa sporcu ve o çorabı hep giymeye devam ediyorsa bu biraz batıl inanç. Yani başarıyı şansa bağlamak, kendi kontrolünde olan şeylere bağlamamak demek batıl inanç. Şimdi bu tablodan baktığımızda senin de dediğin gibi daha Nadal'ın o kadar çok şey var ki işte kura atışı yaparken zıplıyor, baseline'e giderken sprint atıyor, sağ ayakla çizgiye basmıyor. Ya saymaya devam ettiğimizde ben bile yorulabiliyorum. Ama şöyle bir kritik nokta var. Birincisi servis öncesi yaptığı şey kesinlikle bir rutin. Çünkü net bir şekilde kendine bir rutin ediniyor. Biz her zaman sporcularla şunu çalışıyoruz. Servis öncesinde, maça girmeden önce, gerekiyorsa change'lerde, belli alanlarda kendinize rutin geliştirin. Bunun sebebi de şu bu arada. Kontrolü elinize alın, özgüvenli hissedin ve kaygıyla birazcık daha baş edebildiğinizi fark edin. Çünkü bunlar genelde kaygıyı yönetmek için ortaya çıkıyor aslında. O yüzden kullanıyoruz rutin tarafını. Ama bir taraftan tabii batıl inançmış gibi gözüken davranışları da var. Yani çok böyle obsesifmiş gibi gözüken o şişeleri koydu. Ama burada birkaç soruyu sorgulamamız lazım. Yani bu Nadal'a zarar veriyor mu? Ya da bunların kullanılmaması gerekiyor mu kısmında ilk sorumuz şu: Nadal bunlara ne anlam yüklüyor? Yani nasıl bakıyor buna? Hangi perspektiften bakıyor? Çünkü Nadal şöyle söylüyor: Ben kazansam da kaybetsem de bunları devam ettiriyorum.
Ve benim çevremi düzenlememin sebebi zihnimi düzenlemek. Yani Nadal aslında o şişeler sayesinde kazandığını düşünmüyor. Ya da ayağıyla basmadığı için kazandığını düşünmüyor. O zihnini hazırladığı için bunu yapıyor. Yani burada o kritik ayrımı yapmamız gerekiyor. Ama eğer bize Nadal deseydi ki şişe öyle olmadığında ben istediğim performansı sergileyemem. Evet, orada ciddi müdahale edilmesi gereken bir taraf var. Hatta şöyle bir an var. Bir tane maçta şişelerinden biri düşüyor. Ve ball boy gidip onu düzeltiyor. Nadal da bu görüntüyü görüp aslında gülümsüyor orada. Yani çok da fazla o noktada etkilenmediğini ve ona çok da kazanması ya da iyi oynamasına yönelik bir anlam yüklemediğini görüyoruz orada. Ama tam, tam tersi olsaydı birazcık daha hani baş edemediği ve yönetemediği tarafların yoğun olduğunu düşünürdük. O yüzden kritik sorgulayacağımız nokta Nadal'ın bunlara nasıl bir anlam yüklediği, Nadal'ın işlevselliğini bozup bozmadığı ve bu gibi durumlar çıkarıldığında, yani bunları yapamadığında kendini nasıl hissettiği ve bununla baş edebiliyor mu noktası. O yüzden bu üçünü sorguladığımızda da Nadal'ın işine yarayan bir şeymiş gibi gözüküyor. Ama şu tarafı da var. Nadal bence değişimlerden beslenen bir sporcu değil. Çünkü şunu da görüyoruz. Takımını da çok değiştirmiyor. Yani fizyoterapisti aynı kişi oluyor, kondisyoneri aynı kişi oluyor. 27 sene boyunca Tony ile çalışıyor. Yani baktığında şeyi çok seviyor. Uzun vadeli aynı takımla çalışmayı. Bu noktada hani şeyi de görüyoruz. Ben değişimi çok sevmiyorum noktasında ve hep aynı rutin şeyler, hep aynı şeyleri gerektiğinde yapmak. Onu çok besleyen bir şey. Bence burada bunu bir sorun olarak değil de acaba hep aynı bir şeyleri yapmak hangi ihtiyaçtan kaynaklanıyor diye bakarsak daha sağlıklı. Ama Nadal'ın şu an herhangi bir şeyini değiştirmek hiç de bence işlevsel olacak bir şey olmaz.
Evet, hep mental olarak ne kadar üst düzey bir sporcu olduğundan bahsettik. Nadal'ın bile zorlandığı noktalar oluyor mu?
Ya kesinlikle oluyor. Yani zaten hani dedim ya başta da, ya bu böyle bir anda Nadal'ın işte çocukluğundan 7 yaşından beri geliştirdiği bir mental dayanıklılık değil bu. Yavaş yavaş geliştirdiği bir şey ve başına birçok şey geliyor. Özellikle mesela en çok sakatlık yaşayan tenisçilerin arasında Nadal. Yani inanılmaz fazla sakatlığı var. 2004'te başlıyor ki çok daha genç ve hatta tenis kariyerinin neredeyse sonlanacağını bile düşünüyor o dönemlerde. Hatta şunu da söylüyor ya, o dönem çok şey öğrendiğini söylüyor. Çünkü şunu fark ediyor. Yarın her an bir anda benim tenis kariyerim bitebilir. Her şey çok yolunda olurken de bitebilir. Çünkü sakatlık böyle bir şey. O yüzden artık ben her maçı, her antrenmanı sanki son maçım, son antrenmanımmış gibi oynamam gerekiyor diyor. Ve bu dersi aldıktan sonra zaten Nadal'ın çok daha mental olarak güçlü bir şekilde yoluna devam ettiğini görüyoruz. Ya da onun dışında 2015'te çok ciddi bir zorlanma yaşıyor. Yani hatta 2015'te şey diyor, evet yani iyi maçlar kazanamadım ama asıl derdim o değil. Asıl derdim mental olarak iyi değildim. Ve kaygıyı yönetememeye başladım. Ve o noktada birazcık ara veriyor. Yani oradaki amacı tenisi bırakmak da değil. Sadece kendi sesini dinleyip ihtiyacını fark edip birazcık böyle bir mola vermek. Ki sonra zaten 2016-2017 senesinde hani gene bomba gibi bir geri dönüşler yapıyor.
Ya da bunun dışında söyledik ya, hani arkadaşlarıyla olan ilişkileri, bazen şeyi düşünüyor. Acaba çocukluğumda yeteri kadar eğlenmedim mi, yaşamadım mı diye. Ama şöyle bir örnek var ki bence Nadal'ın önceliklerini belirleyen en önemli örneklerin başında. 10 yaşında Nadal bir turnuvaya gidiyor ve kaybediyor maçı. Ama şundan dolayı kaybediyor. İstediği gibi oynayamıyor ve çok fazla antrenman yapmamış öncesinde. Hatta babasıyla bir konuşması var. Babası diyor ki yani arkadaşlarınla oynadın. İkisini bir arada yapamazdın sonuçta. Ya onlarla çok oynayacaktın ya da antrenman yapacaktın. Hani olabilir noktasında. Ama o da ağlayarak şunu söylüyor. Ben bunu elimden geleni yapamadığım için bu kadar acı çekiyorum ve üzülüyorum. İşte tam da bu noktadan sonra Nadal şunu fark ediyor. Arkadaşlarıyla eğlendiği anlar hiçbir zaman Nadal'ın o hissettiği acının önüne geçemiyor. O yüzden önceliğin ne olduğunu belki seneler sonra fark ediyor ama ona göre de hayatını inşa ediyor. Birazcık daha dengeli bir özel yaşamla birlikte çok zaten bugün mükemmel başarılar imza eden bir sporcu oluyor.
Peki, uzun uzun anlattık Nadal'ın.
Evet.
Aslında aklımda daha çok soru var ama çok fazla süreyi aşmama gayesindeyim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok benim için açısından da bilgilendirici bir yayın oldu. Evet, yani çok uzun süredir takip ettiğim bir figür ama bu yönden de çok bakmamıştım. Haftaya yine farklı bir konukla burada birlikte olacağız.
Hı hı.
Önerilerinizi tabii ki yorum kısmına bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın Tivibu Spor YouTube kanalına diyelim. Teşekkür ederim tekrar.
Teşekkür ederim ve iyi seneler diyelim şimdiden.
Hoşça kalın. İyi seneler.
Hoşça kalın.